Bir yandan asgari ücret bütçe görüşmeleri, öbür taraftan emekliye gelecek zam oranları. Vatandaşın gündeminde neredeyse bu iki soru var. İşte biz de hem emekliye hem de asgari ücrete gelecek zam oranlarını kameraman arkadaşımız Mahmut Kaplan'la biz soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. Asgari ücrette bir oran bekliyor musunuz? Ne olur sizce?
Tabii en aşağı 16-17 oralardan.
%50'yi biraz aşması mı lazım?
%50. En az da 150 yani.
Peki ihtiyaç %50 mi sizce?
Ya fazla ama şu anda yani bütçe de önemli.
Mevcut durum önemli.
Mevcut durum önemli. Yani %50 iyi yani.
Bir de genelde bakıyoruz vatandaşlarımız özellikle deprem bölgesine bütçeden çok ciddi para gitti diyor. Tabii onu da düşünmek lazım bu isteklerin yanında.
Mutlaka tabii deprem bölgesi önemli. Çünkü orası kalkınması lazım.
Evet.
Tabii kalkınmayınca olmaz. Oradaki vatandaşlarımız ne yapsın? Aç mı dursunlar yani, değil mi?
Bir de bu sene asgari ücrete bir kere zam gelecek, ikincisi yok.
Tamam. Evet. Doğrudur. Şimdi belki enflasyon düşüyor ya, ondan olabilir yani.
Evet.
Ondan olabilir. Belki gerekirse yapabilir yani.
Evet. 2024'te biraz daha düşmesi bekleniyor.
Evet.
İnşallah düşer tabii.
İnşallah düşer. <coughs> Tabii emeklileri sormuyorsun hiç.
Sonra ona geleceğiz.
<laughs> He.
Evet, sırada emekliler var. Siz emekli misiniz?
Emekliyiz.
Peki emeklilere bir ikramiye verildi. Onu aldınız mı?
Aldı.
Aldınız ama belki yetersiz. Şimdi bir de zam kapıda. Ne olur emeklinin maaşı?
Tabii zam. Vallahi emeklinin maaşı işte en azından dediğin gibi %50 vermesi lazım da. Bizimki çok düşük oldu. Yani 7,5 7,5 yetmiyor. Hadi %35, 36, 36 verse 10 bin lira yapıyor. 10 bin lira da yetersiz. En aşağı yani bizim gönlümüzden geçen 15, %100. Ama %100 olmayacağına göre %50 verse yeterli yani.
Bir 13-14 yine hayaliniz var.
He. Tabii hayalimiz var inşallah. Bakalım.
Belki o da kurtarmaz ama yaraları sarar.
İlla ki kurtarmaz. Kurtarmaz. Ama mecbur yani. Ne yapacaksın ya kurtarma işini yani ölelim mi? <laughs>
Tabii emeklinin de hayalleri var yani.
İlla ki var. Olmaz mı?
Çocuklar evlenecek, torunlar evlenecek.
Tabii 5 tane çocuk var.
Oo, maşallah.
<laughs> Hepsi bekar.
<laughs> Hepsi evlenmek isteyecek şimdi.
<laughs> Asker var. Şimdi 2 gün sonra askerim geliyoruz Kıbrıs'tan.
Ha, ne güzel. Allah kavuştursun.
Amin amin. Öyle yani.
O yüzden para da geçimlikte önemli.
Para önemli tabii.
Asgari ücret zamları görüşülüyor. Sizce ne olmalı oran?
Ben sana şöyle diyeyim abi. Asgari ücret zamı ne olmalı biliyor musun? <clears throat> En az 30 lira. Olursa belki bir umut.
%30.
Ne %30'u be? 30 bin lira direkt. %30 yok bu işin ya.
Oo, sizde yani millet vatandaş 18-17 diyordu.
Ne 18'i?
Siz zirveye çıkarttınız.
Kira kaç para onu soran var mı hiç?
Evet. Ortalama 10 lira 15 lira gibi.
Nerede? 10 liraya varsa bulsana bana bir tane, ben hemen değiştireyim evi.
Hemen geçeyim diyor.
He? Varsa var. Varsa çıksın bir tane.
Ve en beğenmediğim bölge Alibeyköy bölgesi. Adı üstünde köy.
Ne kadar kiralar orada?
15 liradan başlıyor. Adam Bodrum'a 15 lira para istiyor. Gazi Mahallesi'nde. Gazi Mahallesi'nde 15 lira Bodrum'a para istiyor. Kira istiyor yani.
Ama asgari ücrette de mantık şey değil mi? Yani en asgarisi bu. Sen daha tabii ki ustasın, kalfasın, daha yüksek para vereceksin.
7,5 lira parayla emekli ne yapacak? Yani kiram verecek, geçinecek mi?
Siz emekli misiniz?
Evet.
Ne kadar alıyorsunuz?
7,5.
En düşük emekli maaşı 7500 lira.
Evet. En düşük aslında 7500 lirada değil de hazineden üzerini tamamlıyorlar ayıp olmasın diye.
Hı. Yoksa daha mı düşük?
Tabii ki yani
Emeklilerin peki kaç para olması lazım?
ya kardeşim şimdi bir emekli iki kişi olarak hesap edeceksin. Çocukları falan hesap etmeyeceksin. Bugün bir emekli kira veriyorsa 15 lira kirası var. Düşün işte ona göre hesabını yap. 2000 lira elektrik suyu doğalgazı var. 17 bin lira. Bu adam ne yiyecek? İki kişinin ortalama yemesi gereken 15 bin lirada işte öbür masraflarını saydığın zaman 30 bin lira.
Mutfak masrafı?
Geçinebilir ama öbür türlü geçinme şansı yok. Ondan sonra ne yapar? Gelir Eyüp Sultan'a, burada oturur oturur, ondan sonra eve gider.
Dua eder.
Dua eder. Dua ediyor ama kim ediyor? Yani o da var. Buradan eve gidecek, ondan sonra evde çorba varsa içecek, yoksa havasını alacak.
O zaman yine en az %50 mi olmalı emekli maaşı?
Vallahi %50 olsa bile yani bir işe yaramaz da. Yani şimdi yani Türkiye şartlarında %50 tamam diyeceksin ama emekli, kira veren emekli için sıkıntı.
Bir yarayı sarar.
Bugün TOKİ'ler binalar yapıyor diye emekliye bir şey yok kardeşim. Önemli olan emekliye vermen lazım sen. Zaten nereden veriyor? Yine zengine veriyor. Yani parası olana. Her tarafta geçerli. Türkiye'nin bütün genellemesinde parası olan üstüne koyar, parası olmayan açlıktan ölür. Bana şimdi 7,5, %50 verse 7,5 15 lira yapar.
Maalesef.
Peki ben şu anda bir kiralık yer bulsam zaten hani adam diyor ki çık kardeşim evimden. Boşalt diyor. 5 seneyi doldurdun mu mecbursun. Çıkaracaksın. <clears throat> Hadi bir sene daha durursun. Gider işte daha başlar filan. Bir sene de öyle sürer. Çıkacaksın. Çıktığın zaman 15 bin liradan aşağı kira yok. Ben 15 bin lira, 15'i de kiraya verdim, ne yapacağım? Elektrik, su, doğalgaz parası bile yok. Yani hesap bu şekilde abi. Basit hesaplar. Çok basit. Tek yapılacak şey nedir? Türkiye'de üretim. Bu kadar. Başka bir şey yok. Üretim olmayan Türkiye zaten böyle. Zamla, ondan sonra vergiyle bu işler yürümez.
Tabii bir de bir yandan da enflasyonun hızla düşmesi lazım.
Düşmez ki. Nasıl düşsün? Pazar belli. Ondan sonra işte market belli. Gittiğin yerler belli. Bugün ya bir pet şişe su olmuş 7 lira, 8 lira. Yani git abi oradan 5 liradan aşağı yok. 7 lira yazmıştılar belki ama hepsinde.
Evet.
Yani bir yemek yiyeyim desen dışarıda 100 lira en kötüsü o da.
Bak eski, bundan 10 sene önce tavuk döner var mıydı? Yani 10 sene demeyeyim, 8 sene önce yoktu. Pek nadirdi böyle. Şimdi her sokakta 2 tane tavuk dönerci var. Ve o bile artık şeye geçmiş, lükse kaçıyor. Ya bir tane dürüm yiyeyim desen 60 lira. Normal bir adam bir dürümle doymaz ki. Dürüm nedir ki? Ufacık bir şey. Onun için <clears throat> yani bu şartlarda yaşamak biraz sıkıntı kardeş.
O zam oranlarının da tabii bu söylediklerinizi düşünerek yapılması lazım.
Ha. Ya tabii ki şimdi yani şöyle bir şey, yani bu zam yapacak kişiler, o toplanan kişiler önce kendileri bir en düşük vatandaşın, yani en düşük tabakadaki vatandaşın yerine kendini koyacak. Ondan sonra zamı ona göre diyecek ki bu zam olursa. Şimdi orada oturan adamın aldığı para zaten belli, 50-60 bin 100 bin neyse. Birkaç yerden belki de maaş alıyor. Bu adamın için hava hoş ki. Ne kadar düşük verse onun karına. Yani ama bir önce düşün bakalım bu adam nasıl geçiniyor? Verdiğimiz bu 7,5 lirayla, 15 lirayla, 10 lirayla bu adam nasıl geçiniyor kardeşim? Bunun hesabını önce kendisi yapacak. Sosyal devlet vatandaşın yanında olması lazım. Onun için sosyal devlet olması lazım.
Eyvallah abi.
Şimdi Avrupa'nın bazı ülkelerinde belki de çoğunda vardır. Şimdi adam gidiyor diyor ki ben kardeşim geçinemiyorum. Aldığım maaş yetmiyor. Adam sana 2 tane müfettiş gönderiyor, hesaplatıyor. Kaç para giderin var? Diyor ki senin aldığın maaş yetmiyor kardeşim. Her ay, bir sene boyunca her ay bizden 200 euro veya 200 dolar para alacaksın. Bir sene sonra tekrar hesaplıyor. Bu adamın geçinmesi lazım diyor. Ya biraz ondan sonra
Evet, bunları düşünecek tabii ki zam oranları geldiğinde gündeme bu söylediklerinin hepsini düşünmesi lazım.
az çok biz tahmin ediyoruz. Ben bir ara emlak işi de yaptım. Bu Suriyeliler gelmeden önce kiralar, bodrumlar 100 liraydı. 150 lira, 200 liraydı. Onlar gelmeye başladıktan sonra bir fırlamaya başladı yukarıya doğru. Ya Ali Beyköy'de her sokakta 5-10 tane kiralık vardı. Şu anda hiç yok. Yapılacak tek şey kardeşim, bütün başıboş yabancıları alacaksın yurt dışı. Yani kendi yerine göndereceksin. Üretime destek vereceksin. Türkiye 5 yıl sonra ayakta.
İnşallah o da olur.
Zor.
Şu şartlarda 16,5 17-18 arasında olması lazım. 16 aşağı düşmemesi lazım.
Değil mi? Enflasyonu da düşündüğümüzde
Enflasyon 16'ya düşmemesi lazım.
vatandaşın da ihtiyacı var buna.
Tabii vatandaşın ihtiyacı o 20 lira 30 da olsa olur da bir de Türkiye'nin ekonomisini düşünmek lazım.
Hı hı. Kesinlikle yani kasayı da düşünmek lazım.
He. Kasayı düşüneceksin. Yani 16'dan aşağı olmaması lazım.
Bir de asgari ücret zaten çırak maaşı. Aslında onun üstünü vermesi lazım. İşverenlerin de bu manada yani asgari ücretten değil de daha üstünü düşünmesi lazım.
Zaten şu var. Çalışanların çoğu asgari ücret olarak yatıyor maaşı ama açıktan alıyorlar parayı. Fark var.
Tabii 5-10 bin lira da açıktan alıyorlar.
Tabii açıktan alıyorlar. Onlar şahit bildiğimiz insanlar var.
Evet.
Asgari ücret olarak bankaya yatan o açıktan bedel olarak 16 bin 11 bin lira yatırıyorlar.
Sigorta bedeli o.
Ama üstünü adamın maaşı 20 bin lira ama asgari ücret olarak bankaya yatan asgari ücret yatıyor. Geri kalan 9 bin lira elden alıyorlar.
O zaman çok az. Asgari ücretle çalışan az.
Asgari ücretle çalışan az tabii. Var ama o kadar değil yani. Milletin abarttığı kadar. Ha, kanunlara göre aynı. Doğru.
Evet.
Ama asgari ücretle çalışan az insan var.
Ama yüzde en azından 50 kurtaracaktır herhalde.
İlla ki kurtarır. 150 olması lazım.
Belki biraz daha üstü de geçebilir.
Ya 50 olsun, üstü olsun.
Evet.
Ama ekonomik şartları. Bugün bir kilo peynirin kilosu olmuş 250 lira.
Evet.
Zeytinin kilosu olmuş 220 lira. Etin yanına hiç yanaşılmıyor.
Bunları düşünecek tabii ki bunlar.
Bunlar düşünecek, hükümet de düşünecek illaki.
Tabii. Vatandaşını zorda bırakmayacak yani.
İllaki düşün. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bir sorumuz daha var.
Ha.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Çalışan emekliye de artık 5.000 lira veriliyor. Siz aldınız mı 5.000 lira?
Ben çalışmıyorum, aldım mı emekli? Aldım.
Ha, aldınız, hayırlı olsun.
Aldım, teşekkür ederim.
Peki emekliye de bir zam yolda galiba. Ne olur?
Yani en düşük emekli maaşı 13 bin lira aşağı düşmemesi lazım.
Değil mi? En düşüğü 7.500 mü şu anda?
En 7500 ama en az 12-13 bin lira olması lazım.
Tabii.
Çünkü ortamı düşüneceğim. Çalışmayan ben, mesela ben çalışmıyorum, emekliyim.
Hı hı.
Ama ha Allah bereket versin, benim maaşım iyi. Bana göre iyi.
Tabii bir de giderler de artıyor.
Ha, giderler artıyor. Ne dedim? Peynirin kilosu bugün yiyecek peynir 220 lira.
Hı.
250 lira. Yani şimdi biraz düşüneceksin. Vatandaşı da düşüneceksin.
Aslında belki 12.500 değil de hatta 13-14 bin lira da olmalı.
14 de olsa olur. Ha, gönül ister ki 20 olsun. <laughs> Ama bir de memleketi düşüneceksin.
Evet. Tabii.
Hani biliyorsun deprem bölgesine bir sürü masraf yapıldı.
Tabii kasadaki çoğu para deprem bölgesine gidiyor.
Deprem bölgesine gitti.
Evet.
İnşallah iyi olur inşallah.
Ama zaten hükümet kanadı da bunları düşünüyordur. Çünkü hem sendikalarla görüşüyor hem işverenlerle görüşüyor.
Ya düşünüyor da şimdi bir emekli maaşını artıracaklar veya asgari ücretleri artıracaklar. Ya bir toplan, iki toplan, üç toplan, bunlar hep hikaye.
Sürekli toplanıyorlar.
Toplanma boşuna. Orada yemeleri, içmeleri, gelmeleri, gitmeleri ekonomiye zarar. Ha, bunun bir sefer karar verilmiş zaten. Yüzde kaç olacak? 50 olacak, 40 olacak. Neyse bunun kararı verilmiş. Reis buna söyle demiş ki bunu yapacaksın. Bitti bu. O göstermelik toplanma.
Tabii bir de sendikaları falan dinlemek gerekiyor galiba yasal prosedür.
Ya sendikaları dinleyeceğim. Sendikalar hep kendini düşünüyor Allah aşkına ya. Ben de çalıştım senelerce sendika. Patron dedi ki çıkın şu sendikadan. İnan sendika bize istiyordu %40 zam. Patron verdi bize o zamanın var %75 zam. Tabii bu 1982'de oldu.
Hmm.
83'te. Ama o zamanki patronlar işini getirsene.
Değil mi? O zaman tabii her şey farklıydı. Sistem de farklıydı.
O zamanki patronun şimdi getirsene.
Hmm.
Nerede?
Evet. Şu anda tabii patronluk da zor, işverenlik de zor, işçilik de zor.
Allah. İşverenlik de zor. İşçilik de zor. Şimdi hani işçi maliyeti artıyor.
Çünkü işçi maliyeti de artıyor her geçen gün.
Yani şimdi lokantalara bakıyorsun. Bunun doğalgazı var, elektriği var, suyu var.
Evet.
Vatandaş da iş yerine düşüneceksin az.
Tabii zaten buradaki hükümet iki tarafı da, emekliyi de düşünecek, vatandaşı da. Şöyle yani asgari ücrette de hem asgari ücretle çalışanı, çırağı ya da o parayla çalışanı düşünecek hem de işvereni düşünmek.
Ya ikisi de düşünmesi lazım. Hani çalışan mesela çalışanı düşüneceksin. Bir aile bugün 4 kişilik bir ailenin geliri şeyi 20 bin liradan aşağı değil gideri.
Evet.
Hani bunun okulu var, yakacağı var. Bugün doğalgaz kaç para olmuş.
Tabii.
Bir gün bir otobüse biniyorsun 15 lira.
Tabii ihtiyaçlar da artıyor.
İhtiyaçlar da artıyor tabii. Bir akbil basıyorsun 15 lira. Buradan şuradan bir Gazi Osman Paşa meydanına çıkayım desen ki bir gidip geri desen 30 lira yol parası veriyorsun.
Bir de simitti, çaydı, bilmem neydi.
Simitin yanına, simit eskiden fakir yiyeceğiydi. Siz daha iyi biliyorsunuz.
<laughs> Şimdi 10 lira.
Şurada bir simitine bir çay yesen 20-25 lira. Yani bunu düşüneceksin.
O yüzden bunları da düşünecek hükümet, emekliyi de düşünecek.
Hükümet düşünecek canım, düşünecek. İlla ki düşünecek.
Evet.
Düşünmesi lazım.
Kesinlikle. Çok sağ olun.
İnşallah olur. İnşallah.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Vallahi öncelikle ben şunu, Allah reise can sağlığı versin. Reis Allah başımızdan eksik etmesin. Önce vatan diyorum. Bunu bir kere böyle bir parantez içerisine koyalım. Şimdi asgari ücret, yani ne diyeyim ki şimdi asgari ücret diyelim ki mesela ben diyelim ki 20 bin olsun. Şimdi olduğu zaman bu sefer onun karşısında bakıyorsun hemen marketlerde fiyatlar artmaya başlıyor. Hani ahlaki değil bunlar. Ya işte personel giderlerimiz fazlalaşıyor, bu sefer başlıyorlar gıdaya. Hiçbir anlamı kalmıyor.
Yük de artıyor diyorsunuz.
Yani yük de artıyor. Ya adam kalkıyor mesela kirayı zamlandırıyor. Aldı yani buradan alırken bu taraftan da çıkıyor yani. Onun için yani toplumsal olarak önce bir kere ekonomik olarak ahlaklı olmalıyız. Bir de kanaat, iktisat buna da önemli. Ha, bana göre asgari ücret yani şu an şu şartlarda yani 20 binden aşağı biraz yani devlet verebilir mi veremez mi verir mi vermez mi onu bilemem ama yani şu şartlarda öyle gözüküyor.
Zor diyorsunuz değil mi?
Yani İstanbul şartlarında böyle daha yani ağırlaşıyor gitgide şartlar.
Tabii ortalama bir ev 10-15 bin lira arasını düşünürsek
Yani ya önceden emekli maaşıyla bir insan ev kirası da ödüyordu, iyi kötü maaş da, ama ne oldu ya? Değişen ne oldu? Yani bir anda çok değişti ya.
2-3 yılda değişti her şey.
Bir anda değişti ya. Nasıl oldu şu 2-3 yılda değişti yani. Ya adam geliyor mesela evini şey yapıyor böyle sobalı ev, ya oturması da gerçekten zor. Ben bir yerde İstanbul'da buradan dün bir eve gittim ben. Yani orada inan ki yani ne sen yaşarsın ne ben yaşarım. Bir kadın, dul bir kadın yaşıyor. Yani 800 bin lira diyor kira. Ya bu ne ya? Yani insaf. O da böyle yani yaşanacak gibi bir ev değil yani.
Biraz da bu enflasyonu biz yapıyoruz galiba. Yani bakıyoruz asgari ücrete zam gelecek, marketler hemen fiyatı koyuyor.
Yani tabii.
Ya da restoranlar ya da...
Aynen öyle, aynen öyle. Yani toplumsal olarak bir kere ahlaklı olmalıyız ya. Adam geliyor, şimdi peynirciye gittim geçen de bir peynirciye dedim ki ya dedim bu kaşar peyniri işte şu kadardı, bu kadar oldu. Niye böyle? Diyor ben evimin kirasını ev sahibi birden atılınca ben de geldim mecburen peynire koydum diyor zaman. Ben o kirayı karşılamam lazım diyor.
Yani bakıyorsun zincirleme yani.
Evet, birbirimize böyle dediğiniz gibi zincir halinde bağlıyız.
Bunu yapan bizleriz yani biraz da.
Birimiz bir hata yaptı mı o herkese mal oluyor.
Aynen öyle. Yani hükümete vurmayacağız kesinlikle. Yani reis bugün Allah ondan bin defa razı olsun. Gerçekten yani ben Allah başımızdan eksik etmesin. Emeklisini de düşünüyor, memurunu da düşünüyor, işçisini de düşünüyor. Yani biraz da bizde olacak ya. Yani her şeyi devletten beklememeliyiz yani.
Kesinlikle. Siz emekli misiniz?
Emekliyim ben, yeni emekli oldum.
Emeklilerin, çalışanların.
Yani 8 bin lira civarında maaş alıyorum ama devletim var olsun. Başlar. Ben inanın zor şartlarda da geçmiş de olsam Allah devletime zeval vermesin. Bu önemli yani.
Kesinlikle. Ne güzel. Vatansever olmak en önemlisi. Çünkü bizim başka gidecek yerimiz yok.
Tabii.
Başka vatanımız yok.
Aynen öyle.
O yüzden
Aynen öyle. Vatan olmadıktan sonra ben 100 milyar maaş alsam ne yazar ya?
evet.
Yani adam Suriyeli'nin birisiyle konuşuyorum. Kendisi doktormuş. Diyor ki benim vatanım olsaydı ben çöpçü olsaydım keşke diyor orada. Ama vatanım yok diyor.
Tabii önce vatan. Evet.
Yani vatansız yaşamak zor.
Peki çalışan ve çalışmayan emekliye 5000 TL ikramiye vardı. Siz aldınız mı?
Ben aldım ama buna karşıyım yani. Gerek yok. Ne gereği var? Zaten hani yani bütçe zor da gördüğüm kadarıyla. Bir yandan PKK teröristleri sınırdan saldırıyor bize. Onlar için yapılan masraflar had safhada gerçekten. Yani ülke olarak çok büyük bir mücadele içindeyiz. Cenab-ı Hak ülkeme zeval vermesin. Allah bayrağımıza, ezanımıza zeval vermesin. Ben Allah'tan istediğim bunlar. Gerisi de artık kıt kanaat geçineceğiz artık.
Yani hükümetin vereceği karar diyorsunuz.
Ne olacak?
Peki emekliye de bir zam oranı görüşülüyor galiba. Evet. Emekli ne olmalı maaşı?
Yani şimdi mesela ben şunu söyleyeyim. Mesela memura seyyanen 8 bin lira zam verdi mesela. Şimdi o 8 bin lira bu zamı verirken ya keşke yani şöyle de olabilirdi. Ben vatandaş olarak diyorum ya, bir adalet önemli. Yani yıllarca bir insan emek vermiş, emeğinin karşısında bir emekli olmuş. Aradaki uçurum bu kadar olmamalıydı. Bir normal memur, yani bir şey demiyorum, gözüm yok. Alıyor 28 bin, 30 bin civarında. Sen alıyorsun 7500. Arada uçurum çok farklı. 8 bin seyyanen ona vereceğine 4 bin ona verseydin, 4 bin de emekli verseydin yani. En azından hem onu gönlünü hoş ederdin hem onu. Şimdi direkt ona kalkıp da verdiğin zaman 8500 lira, bu taraftan emekli şunu soruyor. Diyor ki ya kardeşim ben 7500 alıyorum, seyyanen verdiğim paradan daha da az alıyorum diyor. Yani bu kadar uçurum olmamalıydı diyor. Reis iyi niyette yaptı ama bu taraftan ne oldu? Emekli çok geride kaldı.
O zaman sizin de en az emekli olarak %50 %60 zam beklentiniz var mı?
Yani olmalı bence. Keşke bütçe imkanlar, ama ben şuna inanıyorum. Reisin imkanı olsa ben inanıyorum bütçeyi emekli maaşını en düşük emekli maaşı 20 bin bile yapar. Yani yeter ki imkanı olsun. Şimdi bütçenin karşılığı olması lazım. Bütçede bunun karşılığı olması lazım.
Bence 150-160 olmalı ama inşallah bütçe de buna müsaittir.
Bütçe dediniz de aslında doğru söylediniz çünkü deprem bölgesi 11 ile baktığımızda bütün para o tarafa gitti maalesef.
Yani ya ha bak bu da önemli. Yani 11 tane ilimiz yıkıldı ya.
Kasadaki bütün para.
Milyonlarca insanlar dışarıda kaldı ve o insanlar da her gün yiyeceğini içeceğini devlet karşılıyor. Ya bunlar masraf ya, bunlar gider. Bir yandan PKK ile savaşıyorsun, Yahud İsrail ile savaşıyorsun, büyük şeytan Amerika ile savaşıyorsun. Yani bunlar gerçekten çok ciddi giderler bunlar. Yani bunları da düşünmemiz lazım. Sadece yani kendi açımızdan oraya bakmamamız lazım. Önce diyorum ki Allah devletimize zeval vermesin. Bunların hepsi gelir geçer. Benim Çanakkale Savaşı'nı kazanan dedelerim bir hoşafla kazandılar. Yani böyle bonfileyle, affedersin şeyle yiyip de büyük yapma, savaş kazanmadılar yani. Onun için kıt kanaat geçineceğiz, iktisatlı olacağız, israfçı olmayacağız. Allah devletimize zeval vermesin. Bunların hepsi gelip geçicidir yani.
Kanaat en büyük zenginlik diyor.
Ya tabii ki öyle. Zaten dinimiz de öyle diyor yani. İktisat en büyük kanaattır. Kanaat da zenginliktir yani.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abicim.
Asgari ücret görüşmeleri var. Asgari ücret kaç para olmalı sizce?
O televizyona bazen 15, 16, 17'ye çalışanlar için, bizim için biz verecekler 10 milyon veririz. Fazla vermezler. Tahminim.
%50 o zaman asgari ücret.
Ne?
%50 diyor uzmanlar. En az %50 asgari ücreti.
Biraz zor.
Zor mu?
Zor abi bu iş vermez.
Siz kaç bekliyorsunuz asgari ücrete?
50-60 bekliyorsan vermezler.
Hmm.
Ortalama 12 milyon verse idare ederiz ama vermeyecekler.
Hmm. Siz emeklisiniz peki. Siz ne kadar alıyorsunuz?
Ne?
Emekli maaşı ne kadar?
7,5 diyorum da.
Hmm. Peki o bir ödeme yaptılar 5000 lira ikramiye.
He.
Onu aldınız mı?
Aldık.
Hmm.
Da şimdi gelecek bir daha zam var ama bu ne zaman gelecek belli değil.
Ama sizin de bir beklentiniz var. Ne kadar olmalı emekli maaşı?
Şimdi ondan biraz işte onu bekliyoruz ama biraz zor.
Olur inşallah. Ümit var olmak lazım.
İnşallah. Onu bir şey sağ ol.
Bütçedeki paraya bakılacak. Ondan sonra şeylerle görüşülecek, vatandaşla görüşülecek.
Görüşecek ama biz şimdi kirada oturuyorum, 15 milyon kira parası veriyorum, 7 milyon maaş alıyorum. Nasıl olacak bu iş?
Nasıl geçineceksiniz?
Birinden borç alıp ödeyeceğiz. Evimi verdim şimdi müteahhite yapacak. Evime geçtim. Ben Göktürkçü'de oturuyordum. Buraya taşındım buraya. 15 milyon kira. Allah sonumuzu hayretsin.
İnşallah eviniz tez zamanda biter kentsel dönüşümde.
Kesin olur.
İnşallah o zaman rahat edeceksin.
İnşallah bu. Biraz.
Ama emeklinin de rahat etmek hakkı, senelerce çalışmış, vergisini vermiş, sigortasını ödemiş.
Biz asgari ücretten ödedik. Az düşük maaş.
Hı.
Biraz zor düşük.
Ama yine 13-15 bin hakkınız galiba.
O çalışanlar için, bizim için değil.
Hı. Yok yok, sizin için de emekli için de herhalde bir 12, 13, 14 olmalı.
Olmalı ama bak biz de yoldayız, bekliyoruz.
Hadi inşallah dua edelim.
<laughs> İnşallah. Amin, amin.